Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hileci Baba. Bugün sizlere arkadaşlar Roblox'ta Donut Story Tycoon'da arkadaşlar para hilesini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hileyi indirmek için ise Discord sunucuma gelip Discord sunucumda linkler kısmında arkadaşlar hileyi bulabilirsiniz. Arkadaşlar hilemizin ismi şöyle: Roblox Hack 1 v1 Master. Arkadaşlar hileyi açmadan önce antivirüsünüzün kapalı olması gerekiyor, yoksa hileyi virüs olarak algılıyor. Normalde virüs değil. Şöyle şuna tıklıyorsunuz. Başında Roblox ile başlayan tıklıyorsunuz. Buradan şöyle Tycoon Edition'a tıklıyorsunuz. Tycoon Edition eke şuna tıklıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Ve biraz bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kendi hesabımda çekmedim. Çünkü kendi hesabımda hileyi denedim. O yüzden yan hesabımda deneyeyim dedim kanıt olarak. Şimdi hilemiz şöyle arkadaşlar. Alta ikon geldi. Tıklıyoruz. Açılsın hilemiz. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunun kendi verdiği para var bende şu an. 1000 lira. Şimdi arkadaşlar paramız sonsuz olacak. Sonsuz hile yapacağız. Şuradan oyun da tam yüklenmedi. Şunları alalım. Evet. Evet. Açılacak inşallah. Bekliyoruz. Biraz daha bekleyelim. Biz bu ara şunları alalım. Şunlar. Evet, paramız kalmadı. Evet, biraz bekliyoruz. Evet. Şöyle arkadaşlar karşınıza böyle bir ekran geliyor. Buradan hile menüsüne giriyorsunuz. Buradan şuradan Inject Et'e tıklıyorsunuz. Buna tıklıyoruz. Burası böyle olunca şu an hilemiz çalışıyor arkadaşlar. Buradan oyunu buluyoruz. Şurada gördüğün gibi Donut Story. Buna tıklıyorsunuz. Biraz bekliyoruz. Böyle bir şey gelince tamam diyorsunuz. Buradan da bir daha tamam diyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi param sonsuz arkadaşlar şu an. Hilemiz çalıştı. Param sonsuz arkadaşlar. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Para sonsuz arkadaşlar. Her şeyi alabiliriz şu an. Gördüğünüz gibi 999 böyle gidiyor arkadaşlar. Sonsuz paramız. Alabiliyoruz her şeyi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.